Yepyeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 1 oynuyoruz. Arkadaşlar neden mi? Çünkü arkadaşlar özlendi yani arkadaşlar. Artık eskisi kadar sık gelmiyor yani. Ama şimdi sık gelecek arkadaşlar. Evet, devamını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olabilirim açmayı unutmayınız. O zaman başlayalım. Çünkü özlendi arkadaşlar. Evet, tamam. Bu parktan kasabilir arkadaşlar. Bu çok normal. Abi dur. Lan dur. Tamam, şifreyi unutmuş olabilirim arkadaşlar. Ya da unutmadım arkadaşlar. Abi ben ezberlemişim lan. Ana ben hiç unutmamışım ha. Yıllardır oynuyormuşum yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Siz de ne düşünüyorsunuz yorumlarda yazın arkadaşlar. Sence Poppy Playtime Chapter 1 devam mı etmeli miyim yoksa kalsın mı arkadaşlar?
Hi, my name is I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Ya da Chapter 2 mi yapmalıyım? Bilmiyorum yani.
If you're seeing this,
Arkadaşlar biz buradan geldik.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Abi sen Kapatamıyorum ben.
So, trespasser, to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Evet. Arkadaşlar onlar kapatamıyor. Çünkü teknoloji izin vermiyor abi.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Evet. Yapamıyorum, evet. Evet arkadaşlar.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Grab back alalım lütfen.
No spoilers.
Abi sen de kapatsana.
So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing
Abi özlendi ya. Özlendi abi. Şimdi arkadaşlar. Özlendi ya. Şimdi eğileceğiz. Evet. Açılsın abi. Ha, burada bir bekletiyordu ya. Evet, doğru. Evet arkadaşlar. Hadi açıl abi. Açılırsan. Ay, oyun kasıyor ya, o yüzden. Abi bir de nefes alıyordu arkadaşlar, dur.
Evet. Dur. Hareket ediyor mu abi? Evet yani nefes alıyor arkadaşlar çünkü. Arkadaşlar. Hey. Anahtarı ver lan. Anahtarı ver, vermeyince ha bagi. O sırada olaylar. Orada yeni bir 06'nın pençesi var arkadaşlar. Benden söylemesi. Yani evet arkadaşlar, sıkıntısız. Niye olmadı? Abi ya başlayacağım şimdi. Abi gidemiyorum abi. Evet arkadaşlar. Maalesef. Ben eskiden yapıyordum, unutmuşum arkadaşlar. Aha, hadi. Heh, arkadaşlar yaptım. Bayağıdır oynamadığım için arkadaşlar unutmuş olabilirim yani. Sorun yok yani. Evet, kapımızı açalım abi. Evet. Huggy Wuggy'nin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Oo, el gördüm. Ama yakalayamadım arkadaşlar. Korkmadım abi, korkmadım. Eskiden bilmiyordum arkadaşlar. Bilgisayardan oynuyordum. Ama artık korkmuyorum arkadaşlar. Lan oyun bir kastı arkadaşlar, bir kastı, bir kendine gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, bunu da aldım. Bunları da aldım. Bunları da aldım. Abi çok kolay buldum ya. O kadar çok kolay bulmamam lazımdı. Her neyse, bunu da buldum abi. Şimdi otomatik mi açıyor? Ha. Ha evet arkadaşlar, ben otomatik açtığını unutmuşum. Evet. Bir kaset vardı arkadaşlar. Bir kaseti de dinleyelim. Neredeydi o meşhur kasetimiz? O...
Sen gel. Sen gel. Evet arkadaşlar. Lan sen de çekilsene. Hadi. Evet.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you.
Oo, gördüm ama gözümden kaçmaz.
Remember when maintenance left in a sweep of this place?
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Tamam. Evet arkadaşlar. Kafamı düşmemesine gerek yok lan.
I get it. It's a nice program and all on brand.
Yapayım mı lan?
Just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid Huggy boxes.
Yapayım mı? Hayır. Hadi kafamı düş.
Rich.
You're right.
Kafamı.
You're right. It's for the orphans.
Peki.
I just wish there were less boxes.
Abi sen de çekil.
Anything less would be more habitable.
Evet arkadaşlar.
A word? Habitable.
Abi. Evet hadi hadi arkadaşlar, hadi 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 abi hadi ama hadi. Heh, tamam. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben delirdim ya, o yüzden garip garip sesler çıkartıyorum. Hadi. Abi bekletirse küserim yani. Küserim. Abi bekletmesin ya. Bekleyince sıkıcı oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, evet. Yani Poppy Playtime'ı özleyenler bilir yani. Abi oyun öyle ki kastı ki. Yani evet arkadaşlar. Şimdi devam ki. Devam ki. Lan. Lan ne oluyor abi? He. He. Ara sıra bug oluyor arkadaşlar. Ha bunları şey abi bu bulmaca var ya, beni çok zorlayacak. Ben bunları hatırlıyorum ya. Evet arkadaşlar. Lan lan gitsene be. Şurada ha kaset yer, ha evet doğru arkadaşlar, kaset yerinde değişmişti. Değişiyor yani mobilde.
Bir dinleyelim arkadaşlar, sonra devam ederiz. Bir dinleyelim abi. Evet, hikayeyi anlayalım yavaştan yani. Oyun kaset. Her neyse. Evet arkadaşlar, devam edelim. Abi niye böyle oldu? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şey. Ha ha ha, tamam. Evet arkadaşlar. O değil de kaset niye takıldı abi? Ay, abi kaset niye takıldı? Kaset. Ama arkadaşlar oyun çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar. Yani. Evet arkadaşlar. Poppy playtime özlendi değil mi arkadaşlar? Ben çok özledim arkadaşlar. Oynamayı bile.
Arkadaşlar, evet, geliyor oyuncağımız. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet arkadaşlar. Acaba niye takıldı? Bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar, Huggy Wuggy. Bekle. Bir jumpscare alalım mı arkadaşlar? Bir jumpscare alalım mı? Özledik ya arkadaşlar. Özledik şimdi. Arkadaşlar, bir jumpscare alalım mı lan? Abi, bir jumpscare almamız yok mu lan? Abi, bir jumpscare almamız yok mu lan? Dur. Biraz eğlenelim değil mi lan? Biraz eğlenelim değil mi? Huggy Wuggy, ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Abi gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bir eğlenelim dedik Huggy Wuggy ile. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Hadi açıl abi, açıl. Açıl abi. Hadi Huggy Wuggy'yi bu sefer kaçacağız abi, tamam mı? Hadi. Hadi abi, hadi. Hadi. Hadi lütfen açıl abi, açıl ya, açıl. Lütfen açıl abi. Ha ha. Lan. Lan ne oluyor? Ha. Ha. Şimdi kaçma zamanı arkadaşlar. Şimdi kaçma zamanı. Evet arkadaşlar. Şimdi kaçıyoruz. 3, 2, 1. Özledim ya beni kovalamasını arkadaşlar. O zaman kaçıyoruz. Huggy Wuggy. Arkadaşlar, ben altıma yapacağım şimdi. Altıma yapacağım şimdi. Ay, özledim ya, o yüzden şey yapıyorum. Hayır, hayır abi. Hayır, gelmesin.
Arkadaşlar lütfen. No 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 no. Arkadaşlar hayır. Eğilmen nerede? Eğilmen nerede? Eğilmen nerede? Hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar. Biri bizi yardım ediyor ama kim? Hayır, hayır. Gelme lan. Hayır, hayır. Abi hayır. Kaç, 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 kaç. Hayır. Huggy Wuggy bizi yakalayacak. Huggy Wuggy görüşürüz. Özledim seni. Hadi görüşürüz Huggy Wuggy. Oh yeah. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi özleyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Chapter 4'te geri döndü arkadaşlar. Chapter 5'te onu göreceğiz. Oyun kastı lan. Oyun kasma. He. Bir kaseti dinleyelim mi lan? Ona bu da mavi. Mavi ekran vermez abi.
Final log.
Ha.
Relation. Experiment 1.
Tamam. Abi niye öyle oldu lan?
Prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
Bir müziği
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Arkadaşlar.
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Ben göremiyorum onu.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
Ondan sonra Huggy Wuggy adamı aldı ve yedi. Afiyetle. Afiyet olsun. Evet. Ni ne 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 ne. Tek tek tekrar deneyelim mi? Dur. Ben susacağım.
You opened my case.
Kasamı açsın diyor. Ve böylece arkadaşlar video bitti. Evet arkadaşlar. Like atmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Evet. Yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Ondan sonra devamı gelecek. Hoşçakalın baba, görüşürüz.